Çok da iyi değil aslında işleri falan.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Deprem Bilim Kurulu'nu oluşturdu. Bu kurulda alanında uzman akademisyenler deprem öncesi, anı ve sonrası ile ilgili yapılması gerekenlerle ilgili bir yol haritası çalışması yapacak.
JICA ile ortaklaşa yürüteceğimiz Bursa Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Azaltma ve Önleme Planlama Projesi ile muhtemel bir depremde ilimizde hasar riski yüksek alanları belirleyeceğiz. Bilim insanlarımızı bir araya getirerek depreme hazırlık çalışmalarımızı hızlandırmak amacıyla bir deprem bilim kurulu oluşturduk.
TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile bir protokol imzalandı ve birinci derece deprem kuşağında yer alan Bursa'da depremin felaket yaşatmasını önlemek amacıyla Bursa Sismik Tehlike Değerlendirmesi ve Zemin Sınıflandırma Projesi yapılıyor. Bu kapsamda oluşabilecek depremlerin maksimum büyüklükleri belirleniyor.
Bilim kurulumuzda her hocamızın farklı bir uzmanlık alanı var. Uzmanlık alanları doğrultusunda deprem öncesi, anı ve sonrası ilgili yapılması gerekenler hususunda bir yol haritası ortaya çıkaracağız. Bu yol haritası doğrultusunda da şehrin tüm katmanlarıyla gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, farklı sivil toplum örgütlerine varana kadar artık bunu bir yaşam kültürü haline dönüştürüp şehrimizde canlı ve diri tutmak gibi bir hayalimiz var.
Afetler önlenemez ama alınan tedbirlerle ve hazırlıklarla zarar azaltmak mümkün. Bence zarar azaltmak anlamında bu yapılacak çalışmalar Bursa'ya ve Bursa halkına çok faydalı olacak çalışmalar. Özellikle olası büyük depremlerin zararlarını azaltmak, olası can kayıplarını azaltmak açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Daha önceden yaptığı bir çalışma var. Depremden önce yaklaşık 2 senedir JICA ile Japon Kalkınma Ajansı ile bir çalışma yürütüyordu. JICA ile ilgili de beraber toplantılar yapılacak. Bursa için gereken rapor umarım 6 ayda bir şekil alacak ve daha sonra 2 sene içinde tamamlanacak. Bu çok önemli bir şey. Bursa'nın diğer şehirlerden farkı budur.